Şu sıralar bir surat, bir surat ki gelin hanımda çayımı bile yarım dolduruyor bey. Kulaklarım işitmiyor ama hissediyorum. Konuşuyorlar. Beni artık herhalde evde istemiyorlar. Hey gidi günler, hey. Bizim oğlanı bilirsin. Ağzı var, dili yok. İki arada bir derede kaldı zavallı. Ne yapsın? Anne bu. Atsa atılmaz, satsa satılmaz. Bana artık gizli gizli sarılıyor bey. Geçen akşam ben uyurken beni öptü. Çok zoruma gitti bey. Artık akide şekeri de almıyorlar bana. Dişlerim yok diye şeker yerken boğuk boğuk sesler çıkartıyormuşum. Torunlar çok korkuyorlarmış. Olur mu bey? Ben hiç yapar mıyım öyle bir şey? Bana masal da anlattırmıyorlar artık. Seninle konuşuyorum diye duvardaki resmini de kaldırdılar. Olsun. Benim kalbimdeki resmini kaldıramazlar ki. Ben seni oradan hiç indirmedim bey. Geçen gün komşular geldi. Kapıyı kilitlediler. Bir şeyler konuşuyorlardı. Herhalde beni düşkünler evine vereceklermiş bey. Ben orada ne yaparım? Nasıl yaşarım? Beni evimden ayırmasınlar bey. Sen büyüksün. Onlara söylesen, vallahi bir kenarda şöyle otururum. Hiç sesimi de çıkarmam. Akide şekeri de istemem. Masal da anlatmam. Bey, bey, yoksa sen de mi beni unuttun bey? Hey gidi günler, hey.